Arkadaşlar yine yine yemek yiyoruz <laughs> ama ama biz her seferinde bu kadar büyük porsiyonları nasıl <laughs> nasıl başarıyoruz bunları yemeyi bilmiyorum. Çok güzel gerçekten. Kesinlikle öneririz. Değil mi? Önerir miyiz?
Evet.
<laughs> Önerdik. Şimdi gömülüyoruz. Yemek yiyelim.
Shutterstock Music.
Evet, Ayşenur.
Arkadaşlar <laughs> doyduk.
Hadi doyduk demek yeterli olur mu?
Elhamdülillah.
<laughs> Yani silip süpürmek falan diyebiliriz ancak.
Sildik süpürme aşamasındayız.
Süpür, süpürürüz de herhalde, onu da yaparız. Aşırı güzel ve aşırı lezzetliydi.
Ve sırada tatlımız var.
Evet, bir tane muhallebici gel görürken gelirken gördük.
Promosyon olarak kendimize ödül. <laughs> Çok yürüdüğümüz için ödül.
Aynen. Bak, verdiğimiz tüm kaloriler geri gelmeli. Fazlasıyla.
Böyle mutluyuz şu an.
Şu an mutluyuz. Akşam da mutlu oluruz. Yaklaşık bir üç dört gün daha mutluyuz arkadaşlar. Bayağı mutluyuz.
İğrenç kameram.
Neden? Neden sadece ben?
Terliyorsun karanlıkta.
Arkadaşlar, eee, kahvelerimizi almıştık ama şu an tabii bittiler.
Bitti.
<laughs> Biraz geç kaldık.
<laughs> Çünkü yine içtik.
En son sizi nerede bıraktık? Hacı Osman metroya giderken mi? Gelir, gelince şey yaptık mı? Çektik mi? Çekmedik.
Ay evet, gelince çekmedik.
Evet, evet.
Çünkü ölüyorduk arkadaşlar <laughs> geldiğimizde.
Aynen geldik, direkt uyuduk arkadaşlar. Direkt. Bir daha arkadaşlar demeyeceğim. Yeter.
Ne diyeceksin?
Çok arkadaşlar dedim. Kimseniz.
Canlarım, aşklarım, bir tanelerim.
Canlarım. Canlarımsınız. Ee, yani böyle geldik, yatağa attık kendimizi. Baya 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 yorgunduk. Sonra birden böyle Ayşenur'un canı dedi ki çay, kahve.
<laughs> Sıcak.
Aynen. Bir de biz gelirken ayıptır söylemesi brownie ve havuçlu <laughs> kek aldık.
Yani kalıntıları arkadaşlar.
Evet, onlar da kalıntıları ama ya, yani oradayken yaşadığımız bir şeyi de anlatalım.
Evet ya, nasıl sinir oldum.
Anlatalım. Bayağı lezzetliler. Şimdi orayı geçelim de. <laughs> Şey oldu şimdi, dedik ki e, hanımefendiye dedik ki ortadaki dilimi alabilir miyiz? Ve sıra zaten ortadaki dilimde. <laughs> Yani kenardaki dilim yok. Ortadaki dilim var ve kenardaki dilim var. Dedik ki ortadaki dilimi alabilir miyiz? Sonra o da dedi ki veremem dedi.
Hayır, önce dedi ki sırayla veriyoruz dedi.
Ne dedi? Ha, sırayla veriyoruz dedi.
Sırada hangisi varsa onu veriyoruz.
Ben de dedim ki zaten sıradayız yani. <laughs> Sıra. Zaten sıra oradaymış. Çünkü buradan almışsın, anladın mı? Burası boş yani. Buradan almazsın bu sefer de. Bu sefer de şuradan alayım demezsin. Ortadaki dilimde zaten sıra.
Yok işte ben öyle yapamıyorum. Bilmem ne şöyle kenardan şunu ver, vereyim falan. Ya şu ya şu falan. O sırada da bunu aldı eline, gerçekten verecek yani. Hani vermeye kesin. Ben almaya da bilirim de neyse. Güzel görünüyor diye aldık. Ama çok sinirlendik ya.
Evet.
Bütün gün ormanda takıldık. Hiç kimseyle bir sorun yaşamadık. Geldik şuraya insan içine. <laughs> İnsanlar bizi niye sevmiyor ya? Sevin bizi. Sonra e, aldık işte geldik falan. Sonra Ayşenur'un birden canı aşermişçesine e, kahve ve çay isteyince hemen mutfağımıza gittik.
Evet.
E, köpek patisi sesi miydi?
Evet arkadaşlar, ben biraz tırsıyorum.
<laughs> Ayşenur kaçmaya hazırlanıyor.
Biraz çok tırsıyorum.
Yok yok ya, ben gel- gelirse söylerim. Sonra neyse işte arkadaşlar su, su kaynatıp kahvelerimizi yaptık.
Asla inanmıyorum söyleyeceğine. Evet, bitti.
Kahvelerimiz bitti.
Şimdi yine bulaşık yıkamaya gideceğiz arkadaşlar.
Arkadaşlar bulaşığı sabah biz yıkamadık, tamam mı?
Çünkü evet.
Şimdi burada canımız ciğerimiz Ercan abimiz var. Ercan abiye yazdım. Dedim ki bulaşık makinesi varmış Ercan abi dedim ama size de söyledik zaten buraya gezdirirken. Böyle sanayi tipi her şey. Fırın öyle, ocak öyle, bulaşık makinesi öyle. Tabii ki de biz de bilmiyoruz o makine nasıl çalışır, nasıl olur falan. O yüzden dedik ki abi ne yapalım? Abi de dedi ki siz oraya bırakın ben şey yaparım, hallederim. Sonra biz bir baktık ki bunlar makineye atılmamış, elle yıkanmış. Yani bayağı üzüldük.
Evet, çok üzüldük.
O yüzden şimdi bunları kendi ellerimizle şu minnoş ellere kıyıp <laughs> Ayşenur da kaçıyor bu arada.
Evet ama sanırım
Biri geliyor bence.
biri çalışıyor galiba orada.
Hmm, evet o da çok muhtemel. Böyle arkadaşlar işte şimdi.
Evet arkadaşlar, yine de hala korktuğum için <laughs> size veda edip bulaşık yıkamaya kaçıyoruz.
Evet arkadaşlar o zaman hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Arkadaşlar dedim. Canlarım, ciğerlerim, kuzularım, bir, bir tanelerim. Bay bay.
Bay bay.
<laughs> Kahvaltı ettik yine. Yine yemek yedik.
Yine doyduk elhamdülillah.
Yine. Elhamdülillah doyduk ama fazla doyduk bugün de.
Evet.
Yine yanlış yanlış şeyler yapıyoruz ya.
Kendimizi tutamayıp.
Çok yanlış şeyler yapıyoruz.
Ve bu bünye çay istiyor <laughs> arkadaşlar. Demlik çok uzakta.
Benim benim bünyemde. <laughs> Ve soğumuştur o şimdi.
Soğumuştur.
Ah ah ne yapacağız ya?
Böyle işte Emreciğimi dinliyoruz.
Arkadaşlar aramızda kalmazsa sevinirim.
Belirtmek istedim. <laughs>
Ayşenur Emre'ye aşık.
Evet, birazcık.
Emre Fel tanıyorsanız
<laughs> Ama tam kendisine mi sesine mi henüz karar veremedim.
kendisinin olmadığına yemin edebilirim.
<laughs> Şimdilik sesine.
<laughs>
<laughs> Şu anlık sesiyle gidiyoruz, bakalım ilerleyen günlerde ne olacak.
Yani gerçekten yakışıklı bulan var mı?
Hayır, yakışıklı bulmuyorum zaten kendisini de. Sesi çok güzel arkadaşlar.
Evet, öyleymiş arkadaşlar. Ne yedik bugün?
Ne yedik bugün? Şimdi bugün önce, <laughs> şimdi bence ma- önce market maceramızı <laughs> anlatmalıyım.
<laughs> Bence de. Şimdi tabii ki de biz e, kalktık, uyandık. Dedik ki kahvaltı edelim.
Evet. Telif yiyeceğiz Ayşenur. Emre Fel bize telif, telif atacak bize.
Yok yok Emre'cim yapmaz öyle şey.
Neyse. Buraya başka şeyler koymaya çalışırız. Nasıl koyacaksak. Evet, uyandık tamam mı? Sonra dedik ki kahvaltı etmemiz lazım bizim. Sonra kahvaltı etmemiz lazımsa ne yapmamız lazım? Ekmeğimizin falan olması lazım dedik.
Evet.
Sonra bir baktık ki ekmeğimiz yok.
Bu arada olan ekmek buydu.
Kal Olan ekmek şuydu.
Hala bu. <laughs> Ekmek almaya gittik.
Yetmez diye ekmek almaya gittik.
Hatta şu da var.
Şunu aldık. Yanında poğaçalar aldık.
Evet.
Ee, bir de bugün ben çok aşırı peynir istedi canım. Böyle çok peynir yemek istedim. Fazla fazla peynir yemek istedim. Sonra iki çeşit peynir aldık sonra ayrıyeten.
Zaten olan peynirlerimizle beraber de full et yedik yani bu sabah <laughs> gerçekten.
<laughs> Olan peynirlerin üzerine. Et mi?
Et değişimi oluyor. Hepsi yumurta, peynirler. beş, beş değişim et yemişiz kahvaltıda. dört peynir, bir yumurta.
Çok yani.
Evet arkadaşlar, kolesterolümüz tavan.
<laughs> Kolesterolü boş ver.
Neyse.
Yakında yüz kilo olacağım ya.
Aynen. Sonra ben köpekten korkan bir şahıs olarak
Ko- köpekten korkmak demek yanlış bir tabir olur. Yani köpekle arasında iki kilometre olmadan yapamamak denebilir. Ee, köpekle <laughs> göz teması bile kuramamak falan olabilir.
arkadaşlar havlıyorlar. Her yerde havlıyorlar ve her yerdeler.
Peki ben bir soru soracağım. Bu köpekler havlamasında ne yapsın? Yani köpeksiniz ve sizin havlamanızdan şey oluyorlar.
Arkadaşlar korkunç havlıyorlar. Tatlı tatlı havlasınlar. Tatlı havlamalarına bir şey demiyorum. Bunlar sürü halinde böyle boyum kadar köpekler hepsi dizilmişler. Tam İlknur diyor ki gel gidelim diyor, bir şey olmaz. Sonra tam oraya ben böyle bir hadi tamam der gibi oldum. Köpekler bir anda böyle kalktılar, havlamaya falan başladılar.
Bahçeköy'de yaşayanlar bilir.
Sonra koştuk biz de başka <laughs> tarafa.
Buradaki <laughs> köpekler kimseye bir şey yapmıyor ve böyle kendi hallerinde takılıyorlar.
İşte o, o ilk vatandaş ben olacağım, anladın mı?
Olursun bu, bu, bu sakınan göze bir çöp bat-, batacak gibi duruyor ama
<laughs> Tarihe yazılacak adım. Evet. Sonra neyse güzel güzel marketimize gittik. Alışverişimizi yaptık. Sonra uzun yoldan <laughs> geri geldik. Sonra geldik bir de ne görelim?
aynen.
O köpekler kapımızın önünde.
Kapının önünde beş tane köpek ya sadece yatıyor.
Ay.
Öyle.
Yine ben ömrümün yarısını bıraktım yani bu süreçte. Sonra geldik.
Evet, bıraktı gerçekten.
Yumurtamızı yaptık.
Sonra yumurtamızı yapmaya çalıştık ama sanayi tipi şeylerimizi gösterdik herhalde size. Onlar da birazcık garip oldu ama iyi oldu ya. Beğendim ben de.
Ama bu sefer şey, yağsız tavada falan deneyimlemediğimiz için direkt haşlanmış yumurtalarımızı güzelce yedik.
Aynen. Haşlanmış yumurta yaptık. Sadece şey biraz zordu yani, hani nasıl oldu mu olacak mı onu çözemedik.
Çünkü
Yarın öbür gün size link kaydırmaya başlarım ben.
alevi çok farklı yani o ocakların. Biz de anlayamıyoruz.
Alev aşk yani
Arada kendimizi yakıyoruz. Bugün ucundan ikimiz de yaktık bir yerlerimizi.
aynen yaktık.
Gitti böyle ufaktan ufaktan.
İşte böyle kahvaltımızı ettik.
Hava o kadar kötü ki yani bizim fark etmişsinizdir enerjimiz böyle bir yükseltmeye çalışıyoruz.
Enerjimiz hiç olmadığı kadar düşük.
Böyle bir an böyle bir şey geliyor ama sonra tekrar yavaş yavaş iniyor çünkü Şuradan açalım.
Bakın. Şimdi Nereden gösterebiliriz? Ha, şuradan gösterebiliriz.
Hava çok kötü arkadaş.
Güzel de görünüyor ha.
Evet, güzel <laughs> görünüyor.
İşte arkadaşlar inanmayın.
Ama gökyüzü. Bir, e, böyle yukarı doğru kaldırırsam belki gözükür biraz. Gökyüzü çok gri ve zaten yağmur sonrası bir hava vardı. Soğuktu.
Arkadaşlar yalan söylediğimizi falan düşünüyorsunuz değil mi?
Hayır, asla yalan söylemiyoruz. Gerçekten hava kötü.
Söylemiyoruz vallahi. Vallahi söylemiyoruz. Kötü.
İşte biz de ders falan çalışacağız.
Aynen, Ayşenur bugün öğrendi, e, bir ödevi olduğunu, yarına ödevi ve, e, bayağı da uzun bir ödev.
Ödevim varmış.
Şu an bana li-, şeyler geliyor, bildirimler geliyor. Ben çıldırmak üzereyim. Bugün de bizim ne oldu? E, bizim aslında normalde proje günlerimiz çarşamba günü. Biz çarşamba günü dersimize girdik. Ders işledik. Sabah sekiz elliden akşam altıya, belki yediye falan uzuyor. Hep işledik, işledik, işledik. Sonra dediler ki daha da uzamasın. Daha nereye uzayacak çok da merak ettim ama e, daha uzamasın, cumartesi ek ders yapalım dediler. Sonra tamam dedik, okey yapalım falan. Sonra cumartesi oldu. Dediler ki hmm, bugün olmaz ya.
Hava güzeldi bu arada cumartesi günü.
<laughs> Gezdiler galiba.
Gezmek istediler kesin. Kesinlikle.
Beni bu, yani şey, mezun olmadan bu videoyu yüklemeyeceğim.
<laughs>
<laughs> Sonra birden pazar oldu. <laughs> Sonra dediler ki pazar yapalım.
Bilin bakalım sonra ne oldu?
Sonra bir baktık yine ortada yoklar. Böyle arkadaşlar, yani sanki biz hep müsaitmişiz gibi hocaların müsait olduğu zamanı bekliyoruz. Beklemek zorundayız. Böyle işte. Şimdi ben onu bekliyorum.
Online sistem öldürüyor arkadaşlar.
Ayşenur'um birazcık ödev yapacak. Sonra ben de birazcık ders çalışırım artık. Artık proje çizmem lazım ama hiç çizmiyoruz. Bakalım. Bakacağız.
Bugün değişik bir gün olacak.
Bugün yorucu bir gün olacak.
İnşallah hava açar. Ve soğuk. Kalorifere yapışacağım birazdan. Ama öyle çok sıcak değil.
Kalorifer sıcak mı?
Yani soğuyor. Geldiğimizde daha sıcaktı.
Hmm.
Arkadaşlar, orman işletmeleri birazcık cimri. Isıtmıyorlar bizi.
Keseceğim burayı. Burayı keseceğim, olmaz.
Hayır. Bazı olayların bütün çıplaklığıyla yansıtmamız gerekiyor lütfen.
Olmaz.
Sonra demesinler ki siz bize burayı tavsiye ettiniz, biz geldik sonra donduk, üşüdük.
Mm-mm. Ya şöyle. Hmm, aynen.
Az kişi olduğumuz için arkadaşlar ama şimdi. Çok kişi olsaydı burada daha çok yanıyordu tabii ki.
Şimdi şöyle ki burada bir tane, e, kombi var ve bir kombi tüm villayı çalıştırıyor.
Evet.
Tüm villayı çalıştırdığı için de bu demek oluyor ki çok fazla para. Abi de o yüzden <laughs> galiba geceleri kapatıyor.
Evet.
Sabah geliyor açıyor. Yani biz bizim uyanacağımız vakitleri tahmin ettiği vakitleri geliyor açıyor.
Biz de <laughs> işte.
Sonra gidiyor kapatıyor falan.
Birazcık.
Ama biz çözdük tabii. Kapatınca gidiyoruz açıyoruz.
Evet. <laughs>
<laughs> Ercan abi dinleme bunları o zaman. Duyma bunları yani.
Evet.
<laughs> Bunlar birazcık sakıncalı.
Ama ne yapalım, ölelim mi soğuktan yani?
Ölmeyelim o yüzden.
Zaten gariban öğrencileriz biz, ders çalışmamız lazım.
Aynen. Gariban ve fakir.
Evet.
Bayağı fakiriz.
Birazdan ilk canım, bünyem kahve istiyor şimdi. Asla çay ve kahveye doymuyor vücudum. Bedenim böyle bana kahve ver, çay ver, su ver. <laughs> Kafein istiyor.
<laughs> Ka- Kafein. Vallahi ben şu an birazcık bir dinleneyim. Bir midemi bir dinlendireyim. Bayağı yedik. Çok yedik.
Kahvenin açması lazım.
Bir simit, yarım kaşarlı, çeyrek de e, şey yedik. O çeyreği ben yedim arkadaşlar. <laughs> Ayşenur yemedi. Karaköy'ün çeyreğini ben yedim.
Ve ekmeklere dokunmadık asla.
Ekmeklere dokunmadık.
Neyse daha çok burada olacağız inşallah.
Şurada kaşarlı var. Şunun diğer yarısını yedik.
Evet, evet ama bir daha kaşarlı poğaça alma gibi bir hata yapmayalım.
Bir tane de simit yedik. Niye?
Kötüydü çünkü.
Yo, ben beğendim.
Ben yaparım sana evde kaşarlı poğaça.
Hmm. Keşke evimiz olsa da yapsan aşkım ya.
Evet. Of, Bafra'da bir yapmıştım.
Sen anca Bafra'da yap zaten. Bize bize biz neyiz ki?
İlknur da bize bir brownie yapmıştı Bursa'da.
Ben görüyorsunuz onlara yapıyorum. O Bafra'da yapıyor. Bafra'da abisine yapmıştır.
Evet. <laughs> O istemişti.
Abisi ve Ayşenur.
Abimi çok seviyorum buradan belirteyim.
Ben abimi daha çok seviyorum. Canım abim. <laughs> Of, abileri yarıştırıyorum.
Benim abim senin abini döver.
Nasıl yani? Sen benim abimin konkasını görmedin mi? <laughs> Neler diyor. Neyse şuraya ikisinin de fotoğrafını koyuyoruz, oylayın falan diyor.
Evet. Neyse, sonuç olarak abilerimizi çok seviyoruz.
Şu benim abim. Bak şu benim abim.
Şuradaki de benim abim.
Şu da Ayşenur'un abisi.
Neyse.
Bu bir.
Dövmesinler, sevsinler birbirlerini hep beraber.
Bu bir. Bu iki. <laughs> Yorumlarda belirtin düşüncelerinizi arkadaşlar. <laughs> Abilerden para kasmaca. Yorumla para geliyor mu acaba ya? Hiç o kadar uzağız ki.
Hiç bilmiyoruz böyle şeyleri arkadaşlar.
Gerçekten. Hep yorum yapın dedikleri için geldiğini düşünüyorum.
Ee, evet, ne kadar etkileşim olursa o kadar herhalde.
<laughs> Ya da daha çok insana ulaşıyor olabilir.
O da olabilir.
Biz bakalım ne kadar çok insana ulaşacağız.
Neyse biz daha başlardayız ama böyle şey çok güzel oluyor.
Aynen.
Yani biz gerçekten tam olurmuşuz.
Bunun için doğmuşuz gibi gerçekten.
<laughs> Tam olurmuşuz. Olacak mıyız onu da bilmiyoruz ama <laughs> bir gün.
<laughs> Aynen. Aynen ama mesela yani böyle kamerayı açınca böyle gerçekten konuşasımız tutuyor. Neden böyle bilmiyorum.
Evet. Hani bir de böyle tek, tamam tek de yapılır ama biz böyle beraber olunca aşırı eğlenceli oluyor.
Aynen. Aynen aşırı eğlenceli oluyor. Bakalım yani göreceğiz.
Umarım siz de eğleniyorsunuzdur arkadaşlar.
Yo eğlenmiyoruz diyorlar bak.
Eğer eğleniyorsanız abone olmayı unutmayın. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar zili de açın ki ben her video attığımda size bildirim gelsin.
Evet.
İzlemek istiyorsunuzdur diye düşündüm.
Kaçırmayın bu güzel anları.
Yani o yüzden, yoksa
Sizi seviyoruz.
bayılıyoruz size.
Göremiyorum. Evet. Başardık. Görüşürüz. Evet, neredeyiz Ayşenur Hanım?
Şişli. Mecidiyeköy.
Şişli'deyiz ve Veznecilere gitmemiz gerekiyor ve saat
Çok az kaldı.
saat kaç?
Kaç?
on üç yirmi iki arkadaşlar. yirmi üç oldu, size göstereyim.
Evet, yedi dakika.
yedi dakika daha Vezneciler.
Hoca yoklama almasın diye dua ediyorum.
Evet Ayşe.
Ve bugün gördüğünüz gibi yine bitiyiz.
Sen <laughs> uyanamadık değil mi? <laughs> Senin.
Fazlasıyla bilin bakalım ne yine çok kötü. Hava.
Ama sabah şeyi açmamışız yine gece. Perdeyi açmamış.
Açmadık mı?
Hı-hı.
Senin sabah yaptığın şey o muydu?
Evet. Aslında hava o kadar da kötü değil. Sadece biz perdeyi açmadık. İnşallah sesimiz gidiyordur bu arada.
Ben e, şurada aslında gidiyordur bence.
Bence de gidiyordur.
Yani şey, ben bir yandan ders dinliyordum ama bir yandan da uyuyordum.
<laughs> Arkadaşlar ders dinlemiyordu asla. <laughs> Sadece aralarda <laughs> böyle gözetiyordu. Ara ne ara olacak vesaire.
Ya, yoklamayı kaçırmadım ama.
Ne aynen yoklamayı kaçırmadı çok şükür. Şimdi senin internetin yok değil mi?
Şu an var. üçe kadar.
Ha, o zaman hemen metrodan çıktığımız gibi girersin.
Evet, girerim.
Tamam o zaman.
Aynen, o sıkıntı değil. üçe kadar internetim var zaten de sorun şey.
Sadece yukarı çıkalım. Neyse Haliç'te açarız.
Yoklama alması.
Koparsın bir sonra tekrar geri bağlanırsın yine.
Aynen. Aynen mantıklı. Haliç'e ne kadar kaldı ki?
Az kaldı az.
Göremiyorum resmen.
iki üç durak.
Ha, üç durak. Kör olacağım bu gidişle. Gözlerim şişmiş, fark ettin mi?
Aynen benim de çok uyumaktan Ayşenur bu. Çünkü dün ikide uyuduk. on ikide uyuduk. <laughs> on saat.
Daha dokuz bence uykusuzluktan.
Ya saçmalama ya.
<laughs> Kızım ben hiç uyumuş gibi hissetmiyorum kendimi.
Ben var ya aşırı uyumuş gibi hissediyorum yani.
Ben hiç uyumadım.
Ayşenur'un tabii bölündü uykusu ama. Ama sen uyandığında ben de uyandım hep.
Evet, dokuzda kalktım.
Senin alarmında.
Bir şey diyeceğim.
Bir ara dedim ki kalkmayacak bu kız yani.
Dokuz buçukta benim alarmım çaldı mı?
Çaldı aşkım. Hep çaldı senin alarmın.
Ben duymadım onları.
Bir saate hiç bakmadım tabii de.
Bak dokuzda çaldı, kalktım onu aldım. Ondan sonra yatağa geldim.
Hmm.
Sonra dedim ki dokuz buçuğa kadar birazcık daha uyuyayım. Zaten alarm çalacak. Sonra ben dokuz kırk beşte çalan alarma uyandım.
Üzücü. Neyse. Ee, öğlenki derse yetişti.
Evet.
Saatimize bakıyoruz. Son üç durak yirmi beş.
beş dakikamız var.
Yani yetişiriz.
Yetişiriz ya. Haliç'te açarım.
Haliç'te açarsın.
Hemen yoklama alırsa.
Aynen.
Derim hocam buradayım.
Buradayım ama hocam. Birazdan daha çok burada olacağım. <laughs> Of, neyse o zaman. Bir güncelleyelim dedik. En son sizi gece bıraktık herhalde.
Evet.
Değil mi?
Evet evet yine şeyde.
Gittiklerine. <laughs> Aynen.
<laughs> Yine bitik bir haldeydik.
Evet, şu anda biz ne zaman enerjik olacağız ya?
Acilen enerjimizi toplamamız lazım.
Bir tek var ya bak, ormandayken şey olduk.
Perşembe. Evet. Çünkü hava güzeldi.
Aynen. İnşallah hava güzel olur.
Ama bilmiyorum, Perşembeye kadar bence hava düzelir ve Perşembeden sonra da boş olduğumuz için yine eğleniriz.
Hep yağmurlu ya. Hep yağmurlu havalar.
Nasıl hep yağmurlu?
Bakalım hemen.
Yalan söylüyorlar. <laughs>
Aynen aşkım.
Bu yanlış gösteriyor.
Aa, zaten çekmiyor şu an.
Evet.
Bu yanlış göstermiyor arkadaşlar.
Neyse.
Ne derse o oluyor vallahi.
E, güneş duası ederiz biz de. Dans falan ederiz <laughs> böyle.
Güneş duası ve dans, evet.
Evet.
Muhakkak edelim.
<laughs> Hep yağmur için mi olacak?
O zaman biz kapatıyoruz. Haliç'e de yaklaştık. Öptük sizi, güle güle.
Görüşürüz.
Bay bay.
Arkadaşlar. Bakın çay. <laughs> Ama bakın.
Yine çok şaşıracağınız bir menüyle karşınızdayız.
Evet.
Yine karbonhidrat. Tabii ki de bol bol, bol bol. Ve yine biz.
Ve <laughs> saçmalama, burası kafe.
Burası kafe lan. Kendileri yapmazlar yani pizzayı. Ve şef getirdi arkadaşlar. Aklınızda olsun, Çay İstanbul'a gelince mutlaka pizza yiyebilirsiniz. Bildiğin şef yapıyor yani, hazır pizza falan değil. Çok iyi.
Çok mutluyuz.
Harika.
Bakın bu da Veggie. Bu da King.
Yiyelim. Hadi yiyelim artık.
Böyle ve çok büyük. Veda ediyoruz size çünkü açız yine <laughs> her zamanki gibi.
Ne zaman olmadınız ki? Ben birkaç saat önce falan yemek yedim ama.
Bütün yemeklerimize eşlik ettiğiniz için teşekkürler.
<laughs> Yemin ederim yemek vlogu gibi oluyor ya tüm vloglarımız.
Evet. Hoşça kalın. Bay bay de. <laughs> Size, gördünüz mü? Size selam bile vermeden yemeğine gömüldü hemen.
Ay pardon, yemeğe şey almışım. Soğumasın arkadaşlar.
Hı, buradayım. Bu sefer bulduk. <laughs> Arka odalardan çıkmadı arkadaşlar.
Neyi? Neyi bulduk ya?
Seni.
Asıl ben seni buldum.
Işıklarımızı açtık ve şöyle bir tur.
Işıklar yine yetersiz.
Bir akşam turu yapalım gel.
Akşam turu.
Şöyle. Neyse siz bizi çok görmeseniz de olmaz.
Arkadaşlarımızı bekliyoruz biz de. Gelmiyorlar. on dakikaya geleceğiz dediler.
Evet. Çok sevgili bir arkadaşı gelecek. <laughs> Çok çok sevgili bir arkadaşı gelecek.
Çok sevgili. <laughs> Gelince e, bunları konuşmayacağız. Bunlar aramızda.
Evet.
<laughs> Ama evet, bayağı. Burası da yanıyordu. Ha, yanıyor.
Yanıyor. Her yer yanıyor da şu an siz bizi görmüyorsunuz. Neyse böyle daha güzel zaten.
Böyle daha mı güzel?
Evet. Beynim açıldı biliyor musun?
Birazcık görünüyor. Aşkım çok normal çünkü soğuk.
Gerçekten.
Dondurucu bir soğuk var.
Yani o kadar garip ki arkadaşlar, odanın içi çok soğuk.
Arkadaşlar diyen beş lira koyuyor ortaya.
Çok. Ay canlarım. O kadar <laughs> yani o kadar enteresan bir hava var ki burada, anlatamam size.
Yani
Yani şu an dışarısı da çok soğuk ama Bence o da daha soğuk.
O da daha soğuk falan değil. Ayşenur böyle kafasına kurmuş, tamam mı? O da daha soğuk. Her yerden daha soğuk diye.
Hayır.
Nereye gidersek gidelim şey oluyor. Ama ben normal bir insan vücudu sıcaklığında olduğum için <laughs> dışarı çıktığımda üşüyorum. İçeri girdiğimde ısınmasam da yine daha sıcak olduğunu düşünüyorum yani. Ama Ayşenur.
Bilmiyorum arkadaşlar. <laughs> Genel olarak soğuk yani söyleyece- söyleyebileceğimiz tek şey.
Ama ama Ayşenur böyle değil. Bayağı soğuk. Gel şu ışığın doğru, doğru gidelim.
Evet. Evet, nur yüzümüzü görsünler sevdiceklerimiz. <laughs>
<laughs> Sevgili arkadaşlarım demeyecekse adımı değiştirdi.
Arkadaşlar çok çok zorlu bir ay atlatacağım. beş lira bile benim için.
Arkadaşlar dedi.
<laughs> Gitti beş lira.
Yine gitti, yine gitti, yine gitti. Görüyor musunuz?
Neyse, bizim aramızda <laughs> paranın lafı olmaz.
Paranın lafı mı olur ya? Daha bugün yüz yirmi lira.
Hani sadece bana e, mesleğimde tartımı alacaklarının sözünü verdiler dün.
Hiç.
Yani sözü İlknur verdi ama e, ileride <laughs> benim kayıtlarımda var.
Bir dakika, kayıtlar da var mı böyle bir şey? Kime göre, <laughs> kime göre alıyoruz? Neye göre? Ne alıyoruz biz ya?
Benim kayıtlarımda var.
Ya şimdi tartı deyince aklınıza ne geliyor tam olarak? Çünkü benim aklıma böyle bildiğin üstüne çıktığımız o elli liralık şey geliyor.
Baskül.
Baskül. Adı da baskül olanlar daha da hani o beyaz.
Yağ oranını ölçen, su oranını ölçen, yani daha kompleks, bizim henüz öğrenemedim online sistemin şeyleri, neyi denir ona?
Yemin ederim.
Konuşmayı bile unuttum. Neyse, her neyse, online sistemin aksaklıklarından ötürü öğrenemedik bile tartıyı.
Neyse. Bak şimdi bak. Benim gibi düşünenler yazsın geldiler. Bence.
Bilmiyorum.
Evet geldi.
Çok sevgili arkadaşı geldi. Bakın yüzündeki ifade değişikliğini gördünüz mü?
Biz şimdi kapatalım.
Yüzündeki ifade değişikliği.
Biz şimdi kapatalım.
Arkadaşlar köpekler de havlıyor, bence de kapatalım ve kapı açık.
Yine açtı, görüyor musunuz?
Evet, iyi bir güvenlik.
Güvenlik herkes de kapıyı açıyor.
Evet. İyi mi kötü mü şu an bilemedim.
<laughs> Kötü.
Herkes de kapıyı açıyor arkadaşlar.
Kötü.
Yani biz de gece burada ona <laughs> güvenip kalıyoruz ama.
Arkadaşlar biz şimdi kapatmazsak bir daha hiç kapatamayacağız.
Evet.
Görüşürüz, güle güle.
<laughs> Güle güle.
Bay bay.
Arkadaşlar yanlışlıkla kapattım az önce şimdi. Burada.
Ayşenur doksan dokuz falan diyor. Diyor. Bozuk. Error doksan dokuz demek ne bu? Kapatıp tekrar açalım. Türk'üz biz.
Evet arkadaşlar. <laughs> Kötü şeyler oluyor. Bakalım.
Hiçbir şey olmuyor.
Sabah biz dokunmadık ama bir şey olduysa adam biliyordur. Dokunma dokunma.
Yo, niye dokunmuyorum ki?
Şunu halledip geliyorum. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar yok.
Sevdiceklerimiz.
Yani bu kadar da fakir bir kahvaltı <laughs> görmemişsinizdir yani.
<laughs> Şöyle elimizde kalan son şeyleri değerlendiriyoruz.
Şu üç. Yani domatesimiz vardı biliyorsunuz ki daha önceki kahvaltılarımızda gördünüz.
Çürümüş.
Çeri. Bitmiş yani, bilemedik, bitmiş.
Çürümüşler.
Sonra yumurta da canımız istemediği için yumurta da yapmadık.
Evet.
Bugün bir peynir kahvaltısı yapacağız. Peynirimiz de az kalmış.
Havamız da şöyle. Son günün anısını birazcık.
Aynen.
Böyleyiz.
Muhabbet edelim biraz ya.
<laughs>
Bayağıdır muhabbet etmiyoruz. Ne yaptık Ayşenur?
Ne?
iki üç gündür ayrıyız.
Evet.
Ayşenur Kübra ablasına falan gitti.
<laughs> Yurduma gittim sonra.
Sonra yurda gitti.
Sonra derslerime girdim.
Sonra derslerine girdi.
Evet.
Sonra ben de aynılarını yaptım Kübra abla hariç. <laughs> Benim bir Kübra ablam yok. Ben Zeliş, ben Zelişlere gittim.
Hmm, ve şu an
Böyle yani güzeldi. Ben şimdi Ayşenur orada bakıyorken yemek yiyeyim.
açım arkadaşlar.
Neyse arkadaşlar görüşürüz.
Şöyle.
Görüyor musunuz böyle? Evet.
Devam edebilirsiniz arkadaşlar.
Yok yok etmeyelim artık.
Veda edelim.
Yeterli. Çıkışımızı yapalım. Hoşça kalın bebeklerim, bebitolarım. Bundan sonraki vloglar büyük ihtimalle Bursa'dan gel. <laughs> Ayşenur da Bursa'ya gelsin diyenler yoruma bir kalp bırakabilirler mesela.
Ayşenur biraz üzgün.
Böyle bizi takip etmeyi, kanalımıza abone olmayı yani. Bu demek oluyor ki evet.
Evet.
Hmm, videolarımızı beğenmeyi ve aşağıda gerçekten beğendiyseniz yorumlarda belirtmeyi unutmayın.
<laughs> Siz anladınız.
Böyleydi herhalde. Görüşürüz canlarım.
Hoşçakalın.
Arkadaşlar çek kafanı görünmesin. Kaşları görünmesin. Arkadaşlar. Şimdi biz şurada yatıyoruz arkadaşlar.
Acı.
<laughs> Burada Ayşe, burada Ayşenur yatıyor.
Acılar.
Burada da ben yatıyorum. Ayşenur dedi ki <laughs> tokam nerede? İnşallah şuraya düşmemiş. <laughs> Anlatamıyorum. İnşallah şuraya düşmemiştir dedi. Açtı. <laughs> Toka şurada. <laughs> Toka burada. Tam olarak
Buradaydı hatta. Artık burada.
<laughs> Tam olarak şuradaydı arkadaşlar ve almaya çalışırken löps diye buraya düştü. <laughs> Güle güle Toka. Güle güle.